Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Tayfun Kartal. 2021 yılında Giresun Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. 2022 yılı Türkçe ÖABT Türkiye ikincisiyim. Bu süreçte birçok arkadaşımızın olduğu gibi benim de tercihim Ömür Hoca Uzem oldu. Ömür Hoca Uzem'de ders anlatımları, gerek canlı yayınlar, gerek destekleriyle bu süreç esnasında bizi hiç yalnız bırakmadılar. Buradan Ömür Hoca Uzem ailesine ve hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sağlıcakla kalın.
Herkese merhabalar. İsmim Hakan Sağlam. Bu sene Türkçe öğretmenliğinden mezun oldum. Ayrıca ilk senemde Türkçe ÖABT alanında Türkiye beşincisi oldum. Bu süreçte yardımlarını aldığım Ömür Hoca Uzaktan Eğitim ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Özellikle Kayhan Hoca ve Ömür Hoca oldukça destek verdiler. Ayrıca Asım Hoca ve Özlem Hoca da alanlarında yetkin hocalar oldukları için çok fazla faydalarını gördüm. Bu sayede ilk senemde bu dereceyi elde ettim. Herkese teşekkür ediyorum. Bütün hocalarıma teşekkür ediyorum.
Merhaba, adım Seray Kabacıoğlu. İstanbul Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümünden 2016 yılında mezun oldum. Aynı yıl özel bir kurumda çalışmaya başladım. Fakat geçen yıl KPSS'ye çalışmaya karar verdim. Geçen yıl herhangi bir destek almadan 2800. oldum. Maalesef atanmak için yeterli değildi. Bu yıl bu eksikleri kapatabilmek adına Ömür Hoca ve ekibiyle çalışma fırsatım oldu. Çocuğum da olduğu için çalışma saatlerim çok kısıtlıydı. Fakat ona rağmen kısa zamanda çok iyi tekrarlar yapabildim. Bu yıl sıralamam 800 geldi. Bu video aracılığıyla Ömür Hoca ve tüm öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ebru Söylemez. Bayburt Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. Bu sene KPSS'de kendi alanımda Türkiye 35.si oldum. Bu sınava ikinci hazırlanışım. Daha önce alana bireysel hazırlanmıştım. Bu yıl Ömür Hoca uzaktan eğitimle hazırlandım. Bu süreçte bana destek olan başta Ömür Hoca olmak üzere diğer bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, ben Şehmus Erten. 2020 yılında Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Bu sene kamu personeli seçme sınavından Türkiye 38. olmayı başarabildim çok şükür. Çok yoğun bir emek, çok ciddi bir emeğin yanı sıra değerli Ömür Hoca ve Kayhan Duman başta olmak üzere bütün Ömür Hoca ekibinin desteğini arkamda hissettim sürekli. Sizler de ciddi bir emeğin yanı sıra Ömür Hoca'nın desteğini alarak bunu başarabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Herkese merhaba, ben Tuğba Karabulut. Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği Bölümü 2020 yılı mezunuyum. 2020 yılında kontenjanlarımızın düşmesi sebebiyle o yıl atamam olmadı. 2021 yılında ise puanım ve sıralamam beklemediğim ve istemediğim bir şekilde maalesef düşük geldi. 2022 yılında ise sınava Ömür Hoca Uzem'le beraber hazırlanmaya karar verdim ve alanımda Türkiye 686.sı oldum. Sınavın iptal edilmesi, ertelenmesi sürecinde her zaman bizimle olan Ömür Hoca'ya, yaptığı kamplarda, çözdüğü sorularda, ettiği dualarda her zaman desteği bizimleydi eminim. Ömür Hoca başta olmak üzere bütün Ömür Hoca Uzem ekibine ve tüm hocalarıma teşekkürlerimi sunarım.
Ben Merve Salman. 2017 Ahi Evran Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. 2022 KPSS Türkçe Öğretmenliği alanında Türkiye 202.si oldum. Bu başarımda katkılarından dolayı Ömür Hoca ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Merve Doğmuşay. 2020 yılı Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. 2022 KPSS'ye Ömür Hoca Uzem'le birlikte hazırlandım. Alanımda 739. oldum. Süreç boyunca bizden desteklerini esirgemeyen başta Ömür Hoca olmak üzere diğer tüm hocalarımıza teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Gizem. 2019 yılında Bartın Üniversitesi Türkçe Öğretmenliğinden mezun oldum. Bu sene kendi alanımda 196. oldum. Bu süreçte üzerimde emeği geçen Ömür Hocama, Kayhan Hocama, Enes Hocama ve ismini sayamadığım bütün hocalarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Merhaba değerli hocalarım, ben Asiye Çelik, Kafkas Üniversitesi Türkçe Öğretmenliğinden mezun oldum. Kendi alanımdan bu yıl 764. oldum. Sınava Ömür Hoca uzaktan eğitimle hazırlandım. Başta Ömür Hoca olmak üzere bütün değerli hocalarıma teşekkürlerimi sunarım.
Merhaba, ben Burcu Akgöz. 2020 yılı Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. 2022 yılı KPSS'ye Ömür Hoca Uzaktan Eğitimle hazırlandım. Alanımda 264. oldum. Özellikle 4 temel beceri ve alan eğitimini 3 tane hocamızdan dinledim. Bu benim sınavıma çok katkı sağladı. Ömür Hoca Uzaktan Eğitim'e teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben İpek İrfanoğlu. 2010 Afyon Kocatepe Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümünden mezun olmuştum. 12 yıl sonra Ömür Hoca Uzem'le KPSS'ye hazırlandım ve alanımda 527. oldum. Bana bu mutluluğu yaşattığı için Ömür Hocama, Asım Hocama, Kayhan Hocama, Enes Hocama ve Özlem Hocama tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki Ömür Hoca Uzem.
Merhabalar, ben 2022 Türk Dili ve Edebiyatı Türkiye 93.sü Sema Koyuncu. Bu süreçte bana destek olan Ömür Hocama ve ekibine çok teşekkür
Merhaba arkadaşlar, ben Songül Akkoç. 2019 yılında Ahi Evran Üniversitesi'ni bitirdim. Bu sene Türkçe ÖABT Türkiye 66.sıyım. Ömür Hoca ve ekibine yanımda oldukları için çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Merve Doğmuşay. 2020 yılı Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. 2022 KPSS'ye Ömür Hoca Uzem'le birlikte hazırlandım. Alanımda 739. oldum. Süreç boyunca bizden desteklerini esirgemeyen başta Ömür Hoca olmak üzere diğer tüm hocalarımıza teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Ben Mustafa Yıldız. 2020 mezunuyum. Daha önce hep bireysel olarak çalışmıştım. Bu sene Ömür Hoca ve ekibinden uzaktan eğitim aldım ve uzaktan eğitimin ne kadar da önemli olduğunun kanısına vardım. Bu platformda gerçekten kaliteli hocalar var. Bana müthiş destekleri oldu. Çoğu eksiğimi onlarla beraber kapatabildim. Başarının temeli gerçekten disiplinli ve düzenli bir süreç yürütmekten geçiyor. Sizler de güzel bir süreç yürütmek istiyorsanız Ömür Hoca ve ekibinden destek alabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.
Merhaba, ben Mutlu Nalan Temir. Türk Dili ve Edebiyatı Türkiye 328.si oldum. Söylemek istediğim şu ki, süreç içerisinde çok çalışmaktan ziyade doğru kaynak ve güvenilir hocalarla çalışmak da çok önemli. Bu bağlamda Ömür Hoca ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Size de şimdiden başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Merve Karabulut. 2021 yılında Sakarya Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Bu yılki sınavda Türkiye üçüncüsü oldum. Bu süreçte bana destek olan başta Ömür Hoca olmak üzere Ömür Hoca Uzaktan Eğitim ailesine çok teşekkür ederim. Çalışan arkadaşlara başarılar dilerim.
Merhaba arkadaşlar, Havva Dirik ben, Trakya Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. 2014 yılında mezun oldum ve 3 yıldır da bir KPSS sürecim var. 3 yıldır hazırlanıyorum KPSS'ye. Bu yıl Ömür Hoca ile yollarımız kesişti ve ben bu durumdan çok memnunum. Ömür Hoca kendisi gibi çok deneyimli hocalarla bizi tanıştırdı. Gerçekten alanında yetkin ve uzman hocalardı. Onlardan ders aldık. Ve çok keyifli geçti derslerimiz. Gerçekten çok etkili bir şekilde geçti. KPSS iptal süreci yaşadık. Psikolojik olarak biraz çöktük ama hocalarımız bize burada çok fazla destek oldular. Dersler devam etti. Yine hani devam eden bir süreç vardı ve bizim kopmamamızı sağladılar. Bu da çok önemliydi benim için. Ben Türkiye 390.sı oldum. Hedefim ilk 500'dü ve ben ilk 500'e girebildim. Buradan hocalarıma ve Ömür Hoca'ya çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun hocalarım.
Herkese merhaba, ben Beyza Beyaztaş. 2021 yılı Kocaeli Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. 2021 yılında sınava kendi başıma hazırlanmıştım. 5000. olmuştum. İstediğim gibi sonuç gelmedi. Bu yıl Ömür Hoca Uzem'le birlikte sınava hazırlandım. Bu yıl sonunda istediğim başarıyı elde ettim. 832. oldum sınavda. Ömür Hoca Uzem'deki bütün hocalarıma, başta Ömür Hoca olmak üzere Asım Hoca, Enes Hoca, Kayhan Hoca, Özlem Hoca, hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Herkese başarılar.
Merhaba değerli meslektaşlarım, ben Rabia Banu İlgen. 2022 KPSS Türkçe Öğretmenliği bölümünde Türkiye 967.si oldum. Bana bu zor süreçte yardımcı olan başta Ömür Hoca olmak üzere ekibine, Asım Hocama, Kayhan Hocama ve Özlem Hocama sonsuz teşekkür ederim.
Merhaba, ben Irmak Saycar. 2020 Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. Üniversite eğitim tabanı seviyem oldukça zayıf olmasına rağmen Ömür Hoca uzaktan eğitim sayesinde 2022 KPSS sınavında istediğim dereceyi elde ettim. Bu süreçte sadece ders anlamında değil, manevi anlamda da desteklerini hiçbir zaman için esirgemediler. Sınavın iptali sürecinde yönlendirmeleri sayesinde süreçten kopmadım. Bu benim için büyük bir avantaj oldu. Başta Ömür Hoca olmak üzere Kayhan Hoca'ya hem ders anlamında hem de manevi anlamda desteklerini esirgemedikleri için çok teşekkür etmek istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Akdeniz Üniversitesi Türkçe Öğretmenliğinden geçen yıl mezun oldum. KPSS sürecinde Ömür Hoca Uzem'i tercih ettim. Alanımda 96. oldum. Bu süreçte her zaman yanımda olduğu için Ömür Hoca'ya ve diğer tüm hocalarıma çok teşekkür ediyorum.